Evet, bu haftada kolik bebekler nasıl olur? Kolik bebeklerin tedavi süreçlerinde bizi neler bekler, neler yapmalıyız? Bunlarla ilgili bir şeyler anlatacağım sizlere bildiğim kadarıyla ve duyduğum kadarıyla. Öncelikle bebeğinizin kolik olup olmadığını nasıl anlarsınız? Benim Burak'ta başıma geliyor gibi oldu ama gelmedi. Yani kolik mi değil mi tam arada kaldığımızda kolik olmadığını anladık ama bunu ayırt etmek çok zor tabii ki. Çünkü kolik bebekler durmaksızın saatlerce aralıksız bir şekilde ağlayabiliyorlar. Burak da ilk doğduktan bir iki hafta sonra falan böyle bir ağlamaya başladığında biz ne yapacağımızı bilemedik tabii doğal olarak ilk çocuk ve annelik babalık tecrübe olmadığı için. Hemen aspiratörü açtık. İşte anne karnına en yakın sesleri dinlettik. Telefondan kolik bebek müzikleri açtık. Onun dışında işte saç kurutma makinesi açtık. Fön tuttuk falan derken birazcık rahatladı. Bir tık böyle sustu gibi oldu. Sonra tekrar ağlamaya başladı. Ama doktora götürdüğümüzde yaptığı tahlillerle işte bazen bağırsak problemleri olduğunda da kolik olabiliyor bebekler. Ya da işte mama veriyorsanız mamaya bazen alerjisi olabiliyor. Bazen anne sütüne alerjisi olabiliyor. Bazen laktozu oluyor. O yüzden bunları ayırt etmek çok zor olduğu için küçük bir tahlilden sonra buna karar vermek kolay oluyor aslında. Eliz'de hiç böyle bir şey yaşamadık aslında. Bir iki hafta çok güzeldi her şey. Üçüncü haftada gece yarılarına kadar hiç susmayan bir kriz şeklinde ağlama. Ben dedim ki kesin kolik. Bir de kolikte şöyle bir şey derler hep. Halk arasında da böyle aileler arasında da konuşulur. Arabaya bindirdiğinizde çocuk susuyorsa kesin koliktir diye böyle doktora bile sormadan hemen teşhisi koyan anne babalarımız ve tanıdıklarımız olabiliyor. Arabaya koyduk, gerçekten de sustu. Doktora götürürken, yani tam hastaneye götürürken sustu. Ben de dedim ki demek ki kolik bu. Direkt sustu ama doktora götürdük. O da dedi ki kolik olup olmadığını anlayamayız. Bunu seyretmeniz gerekir. Yani bütün hafta boyunca saatlerce hiç susmadan ağlıyorsa kolik olma olasılığı var. İşte bunu ayırt etmek, bu süreçte onunla ilgilenmek birazcık zor. Masaj denedik. Aslında en önemli ağlarken ki yani gaz mı var, bir yeri mi ağrıyor bilemediğimiz için çok küçükken sanırım kolik bir üçüncü haftadan sonra başlıyor diye biliyorum tam olarak. Ondan sonraki zamanlarda da 3. ayda bitiyor. 3. aya girerken, yani 3. ayın sonunda da bitiyor diye biliyorum. Bu dönemde çok fazla yükseliyor ve ağlamaları çok fazla çoğalıyor. Eliz'e anlatıyordum. Nereden nereye geçtim. Eliz'i de doktora götürdük. Doktor dedi ki bir seyredin işte. Biz seyrettik. Ertesi gün hiç ağlamadı. Öteki gün baktık yine hiç ağlamadı. Sonra öteki gün, üçüncü gün tekrar ağlamaya başladı. Dedim ki acaba arabaya bindirsek tekrar susar mı? Bu sefer fön sesini açtık. Fönde sustu. Yani dolayısıyla kolik değil. Çünkü kolik bebeklerde bazen 24 saat bile doktor ağlayabilir dedi bana. 24 saat yani aralıksız hiç susmadan.
Ve hani mama veriyorsunuz olmuyor. Emziriyorsunuz olmuyor. Yatırıyorsunuz olmuyor. Yani hangi pozisyona koyarsanız koyun bebeği hiçbir şekilde susmuyor. Eğer çocuğunuz böyleyse mutlaka tabii ki doktorunuza bir önce danışıp ondan sonraki onun verdiği, herkesin doktorunun verdiği tedavi süreci ya da tedavi şekli farklı oluyor. Zaten bunun bir tedavisi yok aslında da işte hani atıyorum masaj mı yapacaksınız, fön mü tutacaksınız, arabaya mı bindireceksiniz? Bunun hepsine kendiniz doktorunuza karar verebilirsiniz ama masaj önemli. Ben bebek yağını alıp elime şöyle elimi birazcık elimle ısıtıp karnını aşağıdan yukarıya doğru böyle dairesel hareketlerle masaj yaptığımda Burak da Eliz de çok rahatlamıştı ve gerçekten o zaman bağırsağında atıyorum sindirim sisteminde bir zorluk varsa, işte gazı varsa ve çıkaramıyorsa direkt o masajdan sonra düzeliyor, rahatlıyor, gazını da çıkarıyor. Gayet huzurlu da uyuyor. Bu şekilde sizlerin de eğer takıldığınız, ağlarken çözüm bulamadığınız zamanlar oluyorsa mutlaka önce doktora gidip sonra aslında birazcık da halktan duyduğumuz, hani bu annelerimizden ve çevremizden duyduğumuz şeyleri de birazcık dinlemek gerekiyor. Çünkü gerçekten onların söylediği şeyler de çok önemli. Tabii ki doktorların da önerdiği şeyleri dinlemek çok önemli ama tabii ki kolikte bir tedavi sürecimiz yok, bir ilacımız yok, hiçbir şey kullanamıyoruz. Sadece o 3 ayı beklemek gerekiyor. Sizin de çocuğunuzda bu tarz belirtiler varsa masajla, aspiratör sesiyle, fön sesiyle ve doktorunuzun tavsiyeleriyle sizler de bu süreci en kolay şekilde atlatabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Öpüyorum.